Bu videoda sizlerle birlikte ekran kapanma süresini arttırmayı öğreneceğiz. Yani ekran zaman aşımını süresini ayarlayacağız. Bildiğiniz gibi ekran zaman aşımından kastettiğimiz şey ekrana böyle dokunduğumuzda belli bir süre sonra eğer siz ekrana dokunmazsanız telefonun ekranı kapanıyor. Yani bu şöyle bir şey, hani telefondan diyelim bir fotoğraf açtınız, ona işte bakarak bir şeyler yapıyorsunuz. Siz bunu yaparken ekran kapanır. Çünkü sürekli böyle ekrana dokunmanız gerekecek eğer ki ekran kapanma süreniz düşükse. Genellikle bu 15 saniye, 30 saniye olarak zaten telefonlarda varsayılan olarak geliyor. Kapanmaması için de sizin mesela şu an olduğu gibi ekrana dokunmanız gerekecek. Şimdi bu süreyi nasıl artıracaksınız? Bunu ayarlardan yapıyoruz. Ayarlara girelim. Burada böyle biraz aşağıya doğru indiğimizde ekran ve parlaklık yazan bir seçenek olduğunu görüyoruz. Buna dokunuyoruz. Burada aşağıya doğru kaydırırsak otomatik ekran kapatma yazdığını göreceksiniz. Şu an buna dokunalım. Burada gördüğünüz gibi ben de şu an 1 dakika olarak ayarlı. Yani 1 dakika boyunca ekrana herhangi bir dokunma olmadığında telefonun ekranı 1 dakika sonrasında kapanacak. Bu böyle 15 saniye ya da 30 saniye gibi böyle çok düşük bir zamansa dediğim gibi sürekli ekrana dokunmanız gerekir telefondan bakarak bir şey yaparken. Bunu bazı telefonlarda hani süresiz olarak daima açık kalsın olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ama benim telefonumda böyle bir şey yok. Maksimum olarak 30 dakika ayarlanabiliyor. Yani zaten bunu hani süresiz olarak ayarlamayın eğer sizin telefonunuzda varsa. Çünkü bazen unutabiliyorsunuz ve böyle süresiz ayarlarsanız telefonun ekranı hani daima açık kalır. Şarjı da bu şekilde bitebilir. Zaten bu yüzden hani bu telefona koymamışlar süresiz olarak ayarlamayı. Zaten önermiyorum. Hani süresiz olarak ayarlamak bence iyi değil. Maksimum 30 dakika ayarlanıyor. Ben 30 dakika olarak da pek ayarlamam ama tabii ki sizin yaptığınız işe göre değişir. Bunu işte benim önerim hani maksimum 10 dakika olarak ayarlamanız. Ama normal hani kullanımdaysa benim gibi bunu şöyle 1 dakika olarak ayarlayın. Bu 1 dakikada kalsın. 1 dakika gayet hani yeterli bir süre. Böyle ekranı kapatmadan da hani cebinize falan koyarsanız yine 1 dakika sonra kapanacağı için bu gayet iyi olur. Yani diğerlerini de seçebilirsiniz tabii ki. Dediğim gibi tamamen sizin tercihinize kalmış.
Bu şekilde ekran kapanma süresini ayarlayabiliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz başlığın altında bulunan beğen butonuna mutlaka dokunun. Yüklediğim yeni videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.